Merhabalar, haşhaşlı Hindistan cevizli irmik tatlısı yapacağız. Sütlü. Bunun için bir su bardağı sütümüz var. Bir çorba kaşığı toz şeker. Az yapacağım ben. Ee, bir çorba kaşığı irmik. Bir çorba kaşığı Hindistan cevizi. Bir çay kaşığı mavi haşhaşımız var. Şimdi bunu kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra ağır ateş alıyoruz ve yavaş yavaş içindeki irmiklerin pişmesini bekliyoruz. Ee, pişecek ve koyulaşacak. Daha sonra servis yapacağız. Muhallebimiz pişti. on dakika yarım ateşte karıştıra karıştıra pişirdim. İçindeki irmikler iyice pişsin diye on dakika bekleyin. Ancak koyulaşıyor zaten. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi içine bir çay kaşığı margarin ve bir çay kaşığı da bal katacağım. Karıştıralım iyice. Evet, Hindistan cevizli mavi haşhaşlı irmik tatlımız hazır. İyice dondurun, ondan sonra tüketmenizi tavsiye ederim. Şu an çok sıcak. Bu tariften bir kupa çıkıyor. E, tarifi çoğaltarak e, daha çok kişiye yapabilirsiniz tabii ki. Bu dolu dolu bir kupa çıktı. Afiyet olsun.